Ne haber Kuzi?
Ne geldin lan kuzu kuzu? Hayırdır?
Dur, yapma bak sakın. Sinirlenme, sakin ol. Sen sinirlendiğin zaman senin şu alnının şurada bir damar var böyle fıt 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 atıp duruyor. Aman Allah korusun bak yani oradan beynine falan yani pıhtılaşma gerek yok. Oğlum bak bizim sülalede kalp var. Erken yaşta gidiverirsin, yapma, sakin.
Tolga sakince soracağım, ikiletme beni. Burada ne yapıyorsun?
Yani yeni mekanımı görmeye, kiracımı da ziyarete geldim yani Kuzi. Sinirlenme, sakin.
Ne saçmalıyorsun sen?
Vallahi ben saçmalamadım ama mülk sahibi fena saçmaladı. Yani o kadar ucuz bir fiyat çekti ki dayanamadım, binayı komple satın aldım. <laughs>
Tolga Bey, ne işiniz var burada?
Ezgi Hanım.
Sen bu adamı nereden tanıyorsun?
Patronum Tolga Bey.
Ne?
Patronum.
Patronun mu?
Evet.
Lan sen çok iyi eceline mi Ha?
Sinirlenme, sinirlenme kuzen, sinirlenme. Sakin ol kuzen, sakin ol. Sakin Kuzi, sakin. Sakin ol kuzen.
Kuzen mi? Özgür ne oluyor?
Ezgi ruhsat almakta bir problem yaşamıştık ya, işte bu kansız yüzünden.
Ama kansız falan oluyor mu şimdi öyle? Ayıp yani. Ayrıca biz o işi çözdük, hallettik biliyorsun.
Ulan hallettiysek ne diye uğraşıyorsun hala benimle? Niye satın alıyorsun burayı? Hadi buraya Allah belasını versin ya. Sen kız arkadaşımı niye işe alıyorsun ya? Sen oğlum eceline mi susadın?
Sakin ol.
Sakin Kuzi, sakin.
Dur, dur, sakin ol.
Ezgi ben yeterince sakin kaldım ama burama geldi. Defol git lan mekandan. Defol!
Ama ben anlatamadım galiba sana. Ha? İlla çıkartıp burada tapumu gösterelim. Hı? Dur, ben sana bunu bir maniyle anlatacağım. Burası artık benim yeni mekan sahibin, benim.
Sen ne adi, ne baş belası çıktın ya.
Ezgi Hanım bir saniye lütfen. Kuzi ama şimdi elemanımın yanında benimle biraz düzgün konuşursan benim de sonuçta bir otoritem var, sarsılıyor.
Seni de otoriteni lan.
Özgür!
Sen benim kız arkadaşımı niye işe alıyorsun?
Tamam ben işi bırakıyorum zaten lütfen.
Ezgi, canım sen zaten tabii ki işi bırakacaksın. Bu Allah'ın emri yani. Ben senin bir saniye bile çalışmana izin verir miyim? Onu konuşmayalım bile zaten.
Ha, Ezgi senin kız arkadaş... Tamam, durum şimdi anlaşıldı. Tamam, tamam.
Sen ne anlatıyorsun lan hala? Ne durumu?
Dur, sakin ol. Sakin ol, gelme. Sinirlenme. Polise ve basına vermeden önce bir de size okutayım. Al. Oku.
Nasıl bir saçmalık ya bu?
Değil mi? Saçma. Çok saçma. Bence de öyle kesinlikle. Sen işe gir, ikinci gün bütün şirketin gizli bilgilerini sızdır. Değil mi? Kesinlikle. Ne olacak benim şirketimin itibarı? He? Ben daha ödeyeceğim tazminatları daha söylemedim size şu an. Sen tek bir tuşla benim şirketimi batırdın. Tek bir tuşla sana o bilgisayarı, o şifreleri sana güvenip de verdik biz.
Bunların hepsi saçmalık. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun. Sen beni neyle itham ettiğinin farkında mısın? Hepsi iftira bunların, yalan.
Ya itham, saçmalık değil mi? Kesin öyle. Ama yok. Yok, sözümü geri aldım. Ben seni çok iyi biliyorum. Gerçekten yazık sana. Gerçekten çok yazık. Özgür sana bunları zorla yaptırdı değil mi? Kesin. Aşık oldun tabii, aşık oldun. Aslında sen çok saf, iyi niyetli bir kızsın ama aşık oldun ve kullandı tabii seni. Kullandı, yapar.
Git buradan.
Sen ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun?
Özgür bırak.
Ne diyorsun?
Özgür.
He? Ben sinirleneceğime sen sinirleniyorsun ya. Mağdur olan benim burada. Ya bu küçükken de böyleydi. Hep böyleydi. Hep üste çıkardı. Ya senin bununla ne işin var Allah aşkına? Bence sen bu konuyu bir düşün gerçekten. Seni kullanıyor, kullanıp atacak bu. Yapar. Eskiden intikamını yüzüne karşı alırdı ama şimdi ne yazık. Kadınları kullanıyor. Kadınlardan medet umuyor. Bak.
Defol git lan. Kırılma kemiğini bırakmam lan senin.
Ah, çok acıdı ya. Ah, çok iyi. Ah. Tamam, tamam. Gidiyorum. Kağıt sizde kalsın. Okudukça beni hatırlarsınız.
İyi misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.